Namaz kılarken ya biraz işin hani bir şuurunda olalım yani. Namazda mıyız, değil miyiz, neredeyiz ya? Adam ya öyle kaptırmış ki bak mübalağa etmiyorum ya. Adam namazda gol diye bağırıyor ya. Ben şahitim ya. Şaşırdım ya. Namaz kıldırıyordum. Arkadan bir gol dedi. Bir patı gitti yani. Allah Allah.
Kimin maçı hocam?
Vallahi kimin maçı bilmiyorum ama herhalde şeytanla nefsin maçıydı ki Allah alem yine iyi düşünüyoruz biz yani. Herhalde şeytana bir gol attı diyorum yani. Düşün, Allah dostuna kalbini verdiğin zaman da perde açılıyor ama bir futbolcuya gönlünü bağladığın zaman da gol atıyorsun. Durum bu. Başkaları da var. Peki biz nasılız hocam? Biz de abi namazda bütün işleri hallediyoruz arkadaşlar. Hesap, kitap, her şey bitiyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm. Allah kabul etsin. Kul diyor namaza durduğu vakitte Allah-u Teala kuluna diyor mekandan münezzeh yönelir diyor yani. Ama kul kalben, fikren başka bir yere sapınca Allah-u Teala buyurur ki kulum benden daha hayırlısını, daha iyisini buldun yani. Nasıl olacak bu işler? Zikrullah diyor. Kalp zikrullah ile kurtulur. Ayet var, her zaman okuyoruz da. Okuyun bakayım ayeti. Hadi söyleyeyim bakayım. Ha?
Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub.
Bak Bekir hocam nasıl okudu hemen. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle diyor huzura, rahata kavuşur. Hadi buyur. Bize tam sevdir ya Rabbi. Yolunu, Kur'an'ı, peygamberini, dostlarını ya Rabbi tam sevdir. Allah'ım adaletten hiçbirimizi ayırmasın. Mesela iki mümin arasında diyor bir mesele var. Bir mesele var ya. Seni de olgun, kamil, alim, bilgili gördüler, tecrübeli gördüler. Dediler ki ya Ahmet Efendi bize hakem ol. Hakem ol dendiği vakitte onlar kim olursa olsun, ister evladın, ister kardeşin, ister kıramayacağın bir dost fark etmez. Mahkemeye çıktığı zaman aynıdır. Sen de orada diyor adaletle hüküm vereceksin diyor. Rahmetli Timur Hoca böyle gür tok sesiyle le tuftahannel Konstantiniye ve le ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşü zâlikel ceyş. İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan. Ordu ne güzel ordu. Arkadaşlar bu hadis-i şerife nail olmak için efendim yani 80 küsür yaşında İstanbul'a at üstüne gelen Eyyub el Ensar Efendimiz ve 30 sahabe-i kiram var İstanbul'umuzda ya. Ama Allah Celle Celaluhu Sultan Fatih'e nasip etti bu işi. O bile yargılandı mahkemede biliyorsunuz ya.
Kadı Hızır. Hani bu Kadıköy var ya, Kadıköy. Şimdi orayı bağışladı dedem Fatih o efendim Kadı Hızır'a. Neydi mevzu biliyorsunuz. O gayrimüslimin kolu kesildi değil mi? İsraftan dolayı. O da geldi mahkemeye. <laughs> Dedi efendim sizin şeriatınızda böyle bir şey var mı dedi ya. Bakın Kadı Efendi öyle padişahmış. Efendim genelkurmaymış. Yok ordu komutanıymış. Yok meşayih kirammış. Yok kardeşim yok. Geldi mahkemeye ya. Bak adalete bakın. Adalet diyoruz ya. Adalet öyle adam kayırmaca yok. Rütbe, mevki, mekan yok. Arkadaşlar ne oldu? Dedi şeriatımıza böyle bir şey yok dedi yani. Ne olacak? Kısas olacak. Mevzusuna ben kısa kestirme gidiyorum yani. Ne oldu? O gayrimüslim hayret içine kaldı ya. Ya benim dedi İslam nezdinde bir kıymeti olmayan bir adam. Ama ya koca bir sultan benim şikayetim mahkemeye getirildi ya. Bu nasıl bir din dedi ya. Gayrimüslim iman ediyor. Akabinde davasından vazgeçiyor. Mahkeme diyor ki hayır, diyet ödeyecek diyor. Ve o koca sultan o diyeti kendi parasından ödüyor. Ha, görüyor musun adaleti? Sen gel şimdi böyle koca Osmanlı'ya laf at. Sen kimsin ya? Sen nesin ya? Sen nesin ya? Sahabe-i kiramdan sonra diyor İslam'a en büyük hizmet etmiş bir millettir ya. Allahu Teala 600 sene bir imparatorluk verdi ya. Bak adalet. Onun için her yerde adil olacağız arkadaşlar. Patronsan işçilerin arasında adil olacaksın. Ne yazıyor meclisin içerisinde? Adalet mülkün temelidir. Bu söz kime ait? Hazreti Ömer radıyallahu an Efendimiz'e ait. Evet. Rabbim cümlemize adaletli olmayı nasip eylesin.